Bu videoda volkan patlaması sırasında nasıl davranmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Eğer aktif hale geçme ihtimali olan bir volkanın olduğu veya aktif bir volkanın patlayabileceği bir alandaysanız, yerel otoriteler tarafından verilen tavsiyeleri öğrenmelisiniz. Tahliye alanlarını bildiğinizden emin olun. Acil durum çantası hazırlayın. Volkanın yakınına gitmeyin. Bulunduğunuz bölgenin yakınında volkan patlaması olduğunda yapmanız gerekenler: eğer havada çok fazla gaz ve toz varsa nemli bir bez kullanarak nefes alın. Radyoda verilen güvenlik tavsiyelerini dinleyin. Etkilenen alanı terk edin. Korunaklı, güvenli bir bölgeye veya buluşma ya da tahliye noktasına gidin. Vadinin altına veya bodrum katına sığınmayın.